Bu ne biliyor musun?
Sokup içimize beni.
Planlı herhalde sana Planlamış.
Böyle parçalamış bıçak orada. Neyle öldürdün sultanım? Neyle öldürdün? Daha önce de çok söyledim. Baba karakola haber verdi seni öldürecek dedi.
Muhtar yabancı değil bize. Hepimiz gibi yani yeni gelen tecrübe.
Ben öbür yana çocuğu selavatlar canım okula.
Sen soy ismini Akman.
Ben oraya gidince Sultan burada öldürmüş. Bana oraya geldi. Git dedi babanı ben defalarca şey ettim dedi. Ettim dedi. Baban dedi öldü mü dedi bana. Öldür, öldürdün babamı dedim ben ona. Öldürdüm git bak dedi. Ölmediyse dedi. Ambulanslara haber ver. Geldim baba baba deyin ses yok. Babam böyle gözleri açık bu şekilde boğazını böyle burasını delmiş böyle yatıyor. Koltuğun üstünde.
Tamam.
Erol Kurnaz, Bayramşah Mahalle Muhtarıyım ben. Şahıslar devamlı tartışıydı, barıştırıydık. Ha, düzenli şekilde gidiyorlardı devamlı. Sabah komşusu aradı beni. Bo babasını boğazından bıçağla kesmiş olduğunu söylediler.
Efe orada da
Tabii ben karakola bildirdim, ambulansa bildirdim. Geldik, kesilmiş, adam ölmüş. Şahıs ölmüş.